FX15 zayıflama kapsülü. Yeni bir sen, hafif bir hayat. Fazlalıklarından kurtulmak, enerjik hissetmek ve aynaya baktığında mutlu olmak ister misin? O halde FX15 ile tanışmanın tam zamanı. FX15 zayıflama kapsülü, formülünde yer alan özel bitki özleri ve metabolizma destekleyici bileşenlerle, kilo kontrolünü hedefleyenler için özel olarak geliştirildi. Doğanın gücünü bilimle birleştiren bu yenilikçi ürün, vücudunuzun yağ yakım sürecini hızlandırmaya, iştah kontrolünü desteklemeye ve sizi fit bir görünüme kavuşturmaya yardımcı olur. Neden FX15? Termojenik etki. Vücut ısısını artırarak daha fazla kalori yakmanıza yardımcı olur. İştah kontrolü. Açlık krizlerini azaltır. Porsiyonlar küçülür, hedefinize daha kolay ulaşırsınız. Doğal içerik, sentetik kimyasallara hayır. FX15, doğadan gelen destekle çalışır. Enerji artışı. Diyet dönemindeki yorgunluk tarih oluyor. Kendinizi zinde hissedin. Kapsül kolaylığı. Pratik kullanımı sayesinde her yerde yanınızda. Kimler için uygun? Diyet yaparken daha hızlı sonuç almak isteyenler. Sporla desteklenen zayıflama sürecini hızlandırmak isteyenler. Doğal içerikli, güvenilir bir destek arayanlar. Fazla kilolarından kalıcı olarak kurtulmak isteyen herkes. Unutma! FX15 bir sihir değil ama güçlü bir yardımcı. Sağlıklı bir beslenme düzeni ve hareketli yaşamla birlikte kullanıldığında seni hedeflerine daha çabuk ulaştırır. Kullanıcı memnuniyeti ve gözle görülür sonuçlar. Şimdi sen de değişime başla. Kendin için en iyisini seç. FX15.